Evcil kuşlarımızın hem rahat etmeleri hem de mutlu olmaları için kafes boyutu ve düzeni oldukça önemli. Kafes geniş olursa kuşlarımız içinde rahat hareket eder ve kendilerini sıkışmış, hapsedilmiş gibi hissetmezler. Tersine kendi özel alanları, evleri gibi hissederler. Bizim kafesimiz kırk beş santim eninde, kırk santim yüksekliğinde ve otuz beş santim derinliğinde. Kuşlarımın ayak sağlığı için doğal ağaç dallarından tünekler kullanıyorum. Bu sayede tıpkı doğadaki gibi ayakları tam kavruyor ve tırnakları uzamıyor. Yemliğe rahat ulaşmaları için orta kısma bir tünek yerleştirdim. Bazı kuşlar salıncağı severken bazıları da kullanmıyor. Eğer kuşunuz salıncağa binmiyorsa kafesi daraltmamak için kaldırabilirsiniz. Kalsiyum ihtiyacı için mutlaka kalamar kemiği olmalı ya da mineral blok kafeste mutlaka bulunmalı. Kuşların sindirimlerine yardımcı olan kuş kumu yine kafeste zorunlu olarak bulunması gerekenlerden. Eğer kuşunuz çok fazla kum tüketiyorsa kum kabını alarak yemlik içerisine biraz kum serpiştirebilirsiniz. Kuşlarımın suyunu günlük olarak tazeliyorum. Ben yetmiş beş milimlik suluklardan kullanıyorum. Yemliği her gün kontrol ediyorum. Taze kalması açısından çok fazla yem doldurmuyorum. Her gün azar azar ilave ediyorum. Kuşlarımın kafes içinde bir şeylerle meşgul olmaları için kemirme oyuncakları bulunduruyorum. Oyuncaklarımı kendim yapıyorum. Bu oyuncağın yapımını videolarımız arasında bulabilirsiniz. Özellikle erkek muhabbet kuşları zilli top oyuncaklarla oynamayı çok seviyor. Bu sebeple bu oyuncaklardan da bulunduruyorum. Kafeste çok fazla darı bulundurmuyorum. Genellikle hastalık durumlarında, iştahsız olduklarında kafese dal darı asıyorum. Kafesin tabanı ızgaralı olduğundan kuşlarımın dışkıyla teması olmuyor. Ayrıca kafes taban malzemesi olarak mısır granülü seriyorum. Tabii bu arada kuşlarımın sağlığı için kafesi düzenli olarak temizliyorum. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kuşlarınızla mutlu kalın.